Artık seni arayacağımı da önceden hissediyorsun yani.
Beni mi arayacaktınız? Neden?
Haluk Aksoy davasında temize çıktım Melike. Kamera kayıtları da geldi. Cinayet saatinde orada olmadığın kesinleşti.
Allah'ım. Şükürler olsun savcım. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Ya ama hala savcım diyorsun. Adliyede miyiz Melike?
<laughs> Tamam doğru. Ee, ben de seni arayacaktım savcım. Ee, savcım değil. Yaman, ben de seni arayacaktım. Çünkü çok önemli şeyler var. Ben de sana bir şey söylemek istiyorum.
Öyle mi? E tamam o zaman ben şimdi Aksoylara gidiyorum. E, onlara da vereceğim haberi. Sonrasında buluşalım olur mu?
Tamam olur. O zaman haber bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Kızım. Günaydın kızım. Günaydın.
Ne bu neşe sabah sabah?
Hazal, çok güzel şeyler oldu. Çok.
Ne oldu?
Haluk Aksoy cinayetinden aklandım.
Ya oley ay çok sevindim. Çok şükür. Oh.
Çok şükür. Onun dışında başka bir şey daha oldu.
Ne var başka?
Günaydın anneciğim.
Canım, günaydın. Nasılsın? İyi uyuyabildin mi bari?
İyi. Fena değildi işte.
Daha iyi olacaksın. Birlikte olacağız, tamam mı? Sen yeter ki bir başına hareket etme. Ay dün... Dün resmen korkudan kalbim duracaktı.
Yani belki de sen öyle çıkıp gitmeseydin bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama neyse.
Hayatım, baban olmadığı için iş yüküm arttı. Mecbur olmasam gider miyim hiç?
Anne, Yusuf Bey nasıl biri?
Nasıl biri derken?
Yani dün bana çok nazik davrandı. Seninle de çok samimiydi. Ben hiç öyle birini hatırlamıyorum. Ne ara bu kadar samimi olduğunuzu anlamadım.
E tabii. Sen yeni yeni işlerle ilgilenmeye başladığın için hatırlamaman çok normal. Yusuf Bey daha önce bizimleydi. Yani bizimleydi derken birlikte ortak yaptığımız işler vardı.
Yani bu zamana kadar neredeymiş? Kerim'le de hiç konuşmadık onu.
O işte ortağı yüzünden başı derde girdi. O yüzden hapse girdi.
Hapse mi?
Hı. Ama her şey açığa çıktı ve sonunda çıktı.
Anne bu hapse girmesi bizimle ilgili bir şey değil değil mi yani?
Ay yok canım, saçmalama. Öyle olsa bugün nasıl dost kalabiliriz? Hadi bir an evvel bir şeyler ye de şirkete gitmemiz lazım. Savcı Bey sabahtan şirkete gelecekti.
Aa, şirkete mi?
Hı. Kendi gelmek istedi. Bize anlatacakları varmış. Ne anlatacak bakalım?
Haluk Aksoy'un otopsi raporları geldi. Olay yeri inceleme raporlarına baktığımda da gördüğüm sonuç aynı. Haluk Bey intihar etmemiş olabilir.
Biliyordum.
Yani cinayet.
Bu ihtimal güçlendi. Çünkü vücudunda ölüm saatinden önce bulunan bazı darp izleri tespit edildi. Boğuşma emareleri de var. Yani belli ki direnmiş ve oraya zorla çıkarılmış.
Ne olacak peki? Melike hapse girecek mi?
Melike Karaca'nın Haluk Aksoy'un ölüm saatinde orada olmadığı ispatlandı.
Nasıl ispatlandı?
Hem şahidi var hem de olduğunu söylediği yerin kamera görüntüleri incelendi. Melike Karaca'nın da dediği gibi o gece Haluk Aksoy'la hiç buluşmamış.
Bitti mi şimdi? Melike orada değildi ve dava kapandı mı?
Hayır, aslında daha yeni başlıyoruz. Soruşturmayı genişleteceğiz. O yüzden sizin de bilginiz olsun diye geldim. Bu süreçte çevrenizdekiler, çalışanlarınız, yakınlarınız, etrafınızdaki herkesin ifadeleri alınacak. Peki sizin ayrıca şüphelendiğiniz başka isimler var mı? Yani Haluk Bey'in daha önce problem yaşadığı, sıkıntıları olan biri veya birileri. Alacak verecek kadar küçük şeyler de olabilir veya daha ileri seviye bir düşmanlık meselesi de.
Savcı Bey, benim kocam saygın, sevilen bir iş adamıydı. Bu söylediğiniz gibi şeyler bizim hayatımızda hiç olmadı.
Evet yani babamın sorunu olduğu tek kişi Melike'ydi. Siz de onu hemen soruşturmanın dışında bıraktınız.
Kızıma katılıyorum. Çok çabuk şüpheleri üstünden attınız. Yani birileriyle ortak olmuş olamaz mı? Birileriyle çalışıyordur belki.
Tamam, belki o gün orada değildi ama Haluk'un oraya gitmesine sebep oldu belki.
Bir de şöyle düşünmek lazım. Haluk Aksoy'un Melike Karaca ile buluşacağını kimler biliyordu? Yani bu işi yapanlar Haluk Aksoy'un orada olduğunu bilerek gittiler. Ve bu meselenin de Melike Karaca'nın üstüne kolayca yıkılabileceğini düşündüler. Belki de.
Belki de hepsi olabilir. Ama Melike eski bir mahkum. Ondan şüphelenmemiz çok normal değil mi sizce de?
Berrin Hanım, yakın zamanda hakkınızda kısıtlılık kararı aldırılmış. Yaşadığınız bazı ruhsal problemler gerekçe olarak gösterilmiş. Ancak sonrasında siz raporlara itiraz edip kaldırtmışsınız.
Evet, yani bunun konumuzla ne ilgisi var?
İnsanlar ve durumlar değişebilirler. Ezbere hareket edersek yanılabiliriz. Bunu söylemek istiyorum. Soruşturma ilerledikçe bilgi paylaşımına devam edeceğiz. Dediğim gibi siz de düşünün bu arada biraz.
Tamam.
Yani anne başka kim olabilir ki?
Kimse hayatım. Kimse. Melike bu işin içinde değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Bana dediğini yaptım. Kenan'la son iki ayımızı satır satır yazdım. Nereye gittik, kimlerle konuştuk, kendimiz aramızda ne konuştuk, ne yaptık, her şeyi. Her şeyi tek tek yazdım.
Ve bir şey buldun.
<sighs> Evet. Birkaç defa çarşıya çıktığımızda bir adamla karşılaşmıştık, onu hatırladım. Böyle sanki benim yanımda özellikle görmezden geliyor gibiydi. Sonra başka bir sefer tekrar karşılaştığımızda benimle tanıştırmadı. Ben de merak ettim ama adını duydum. Necdet adı. Çarşıda kahvesi vardı.
Hmm. Peki bu seni niye bu kadar heyecanlandırdı? Başka bir şey daha var değil mi?
Şöyle bir gün de evde Kenan telefonda biriyle tartışıyordu. Ben duymuştum içeriden. O sırada Necdet geçiyordu anladım ama ben gelince de sorunca geçiştirmişti. Şimdi sen bana söyleyince ben hepsini tek tek yazmaya başlayınca böyle parçalar birleşmiş oldu.
Anladım. Sen şu adresi bana açık açık yaz da ben bir buldurayım bakalım Necdet'i.
Tamam. Yaman. Çok teşekkür ederim her şey için gerçekten. Yani eğer sen bana söylemeseydin olaylara başka bir açıdan bakmayacaktım. Belki bunların hiçbiri aklıma gelmeyecekti. İyi ki çıktın karşıma.
Asıl sen benim karşıma iyi ki çıktın Melike. Senin mücadelen benim umudum oldu.
Ben senden güç aldım.
Hayır. O güç senin hep içindeydi. Gözlerinde gördüm. Sayende ben de yaşadığımı hatırladım. Bundan önce sadece nefes alıyormuşum. Ama sen bana hayat bundan daha fazlası dedirttin.